Aa, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Beklemiyordum hiç, şaşırdım bir an. Girsenize içeri.
Defne evde mi?
Evde ne oldu?
Ya bir tane adam geldi yurda, böyle pis tipli de bir şeydi. Fotoğraf dedi, film dedi, bir şeyler dedi ama biz anlamadık.
Aa. Niye toplandınız böyle kapıda? Ne oluyor Serkan?
Yok bir şey anne. Ee, tamam durun ben Defne'yi çağırayım. Hadi siz içeri girin.
Ne demek bir şey yok? Ne istiyorlarmış oğlum Defne'den? Serkan cevap verir misin?
Defne!
Ya ne var?
Ya Eylül'ler geldi aşağıya. Yurda bir adam mı ne gelmiş?
Yurda bir adam mı gelmiş?
Evet. Film, fotoğraf falan bir şeyler söylemiş. Hiçbir şey anlamadım ben.
Ya gitsinler ya, konuşmak istemiyorum.
Defne, sen yine ne haltlar karıştırdın? Bu kızlar niye geldi eve?
Ya çıkın odamdan. Ya bir şey yapmadım ben.
Defne bak bir şey varsa söyle. Ne oluyor?
Evet, ne oluyor?
Ya rahat bırakın beni.
Aa, kapıyı kilitledi. Defne? Defne ne oluyor?
Defne aç şu kapıyı.
Defne aç şu kapıyı. Defne. Defne aç şu kapıyı, kırdırtma bana kapıyı.
Defne aç şu kapıyı. Niye kilitliyorsun kapıyı ya?
Defne ne haltlar karıştırdın? Bak öğrenirim ben. Defne aç şu kapıyı.
Ya gidin buradan. Ya gidin.
Yok açmayacak bu. Oğlum benim odamda çekmecede anahtarlar var. Buranın yedek anahtarı da olması lazım. Getirsene açayım şu kapıyı.
Tamam anne.
Şimdi açacağım bu kapıyı. Serkan anahtarları almaya gitti. Bak ne haltlar karıştırıyorsun anlatacaksın bana. Defne aç şu kapıyı, sınırlarımı zorluyorsun artık. Aç şu kapıyı. Defne.
Allah Allah.
Defne.
Çıkıp bir bakalım mı? Hadi.
Defne.
Al anne. Bunlar vardı.
Ah, hiçbiri açmıyor. Serkan, kapıyı kıracak bir şey bul bana. Hemen hadi. Defne! Defne aç şu kapıyı! Bak sinirlerim tepeme çıktı zaten. Sınırlarımı iyice zorluyorsun. Defne!
Defne!
Aç şu kapıyı!
Allah'ım yardım et ne olur.
Defne ne halt karıştırdıysan öğreneceğim. Önünde sonunda öğreneceğim ben. Defne aç şu kapıyı, delirtme beni.
Serkan, sen anneni al içeriye götür. Böyle tehditle olmaz. Bir de biz konuşalım. Zaten korkusundan kitlemiş kendisini.
Tamam haklısın. Anne, hadi bırak biraz Eylül konuşsun.
Oğlum bana kapıyı kıracak bir şey bul.
Ya anne tamam olur mu öyle şey? Biraz sakinleş. Biz denedik olmadı. Bırak biraz da kızlar konuşsun. Hadi. Hadi gel biz aşağı inelim. Hadi.
İyi hadi. Biraz da onlar denesin.
Defne. Defne ben Eylül.
Defne. Bak belli ki bu adamlar seni tehdit ediyor. Başına ne geldi bilmiyoruz ama ne olursa olsun korkma. Hayatta hepimiz hata yapabiliyoruz. Biz de birçok kez hata yaptık. Ama sen güçlü bir kızsın. Başa çıkabilirsin. Bak biz senin yanındayız. Tamam mı?
Belki yardımcı olabiliriz biz sana Defne. Ya bak seni sevmiyorum. Hatta nefret bile ediyorum ama böyle bir durumda mağdur kalmanı istemeyiz.
Defne bizi duyuyor musun?
Evet duyuyorum.
Defne. Bak ben bile annemi karşıma alıp Kemal'den şikayetçi oldum. Keşke bunu daha öncesinde yapsaymışım. Çünkü boşu boşuna üzülmüşüm. Eğer biz susarsak böyle kötü insanlar başkalarına da zarar verir.
Eylül, bu damardan girme. Defne kendinden başkasını iplemez kızım.
O da doğru. Defne, biz sana belki yardımcı olabiliriz. Yani ne oldu bilmiyoruz ama eğer anlatırsan, susmazsan her şey çözülür. Hadi Defne.
Ha, ne oluyor Serkan? Hayır, beni dinlemeyen çocuk onları mı dinleyecek?
Ya anne tamam dur tamam sakin ol biraz.
Sakin falan olamam. Git bana bahçeden keseri getir. Ben o kilidi kıracağım.
Anne, anne saçmalama.
Yok, ya çıkacak gibi değil. Bence biz gidelim. Onlar halletsinler.
Defne iyi misin? Ne oldu? Bir şey mi yaptılar sana?
Hah, çıktı mı? Defne, nedir bu saçmalık? Ne var elinde? Ver şunu. Kızım, kızım sen canına mı kıyacaktın? Defne, Defne ne olur anlat. Ne olur anlat anneciğim, ne oldu? Hadi kızım ne olur.
Anne çok utanıyorum. Kızmayacaksın değil mi?
Hayır, hayır söz veriyorum hiç kızmayacağım. Hiç kızmayacağım.
Şey, ben internette sinema filmi için oyuncu aradıklarını gördüm. Sonra gidip adamlarla konuştum. Deneme çekimi yaptılar. Kostümle prova yapacağız dediler. İşte ben soyunurken <laughs> videoya çekmişler. Sonra beni pis ve ayıp bir filmde oynamaya zorladılar. Eğer oynamazsam görüntüleri her yere yayacaklarmış.
Defne ne diyorsun ya sen? Ne diyorsun sen? Nerede bu adamlar? Nerede bulurum ben bunları? Söyle!
Tamam anneciğim tamam. Sakin ol. Sakin ol. Onları mahvedeceğim. Ben onları mahvedeceğim. Şimdi kızım sen bana hemen adreslerini bir kağıda yazıyorsun. Serkan sen de benimle gel anneciğim. Ben orayı onların başlarına yıkacağım.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.